Hemen şöyle yukarıda üst taraflarda bir yerde Word belgesinde düzenlemeyi etkinleştir butonuna tıklamaları gerekiyor. Fakat bu bir Word değil, bu bir Excel değil. Ne yapmam gerekiyor? Madem öyle Word'de sağda solda bir yerde bana uyarı verdiyse bu web sitesinde de bana kesinlikle bir e, uyarı vermiştir. O zaman bu uyarı neymiş hemen bakalım. Genelde bu uyarılar üst tarafta bulunuyor. Benim bu uyarıları bulabilmem için şöyle düzenlemeye geri dön diyorum. Tekrar kayıt stüdyosuna gideyim. Ya burada e, pop-up engellendi şeklinde bir şey var. Ya da böyle mikrofon simgesi buldum, hemen yakaladım. Bu mikrofon simgesine tıkladığımda benim işimi görecek bir şey. Mikrofonuma Canva tarafından erişilmesine her zaman izin ver seçeneğini tıkladıktan sonra sorunumu çözmüş oluyorum. Şimdi klasörümün içine giriyorum, flash'ımın içine ve buraya bir yeni klasör açıyorum. Bu yeni klasöre istediğiniz ismi verebilirsiniz. Ben koruma yok diyorum. Geri geldim tekrar. Buradaki ayarları değiştireceğiz. Sağ tuş yapıyoruz. Özellikler diyoruz. Güvenlik alanına tıkladığımızda burada izinleri göreceksiniz. Gördüğünüz gibi işlem tamam. Bu şekilde atabiliyorum. Artık flashlarımız korumalı halde. Tasarımımı oluşturdum. Bir yazı yazdım üzerine. Yazının rengini de saatin iç rengiyle aynı yaptım. Çok hoşuma gitti çünkü. Yapay yine okunuyor ama sanki zekada bir problem varmış gibi. Ben bu yazıyı değiştirmek istiyorum. Dilersem bileşenler kısmından ben buraya bir dikdörtgen aratabilirim, ekleyebilirim ama tam böyle burada bir kesit varmış gibi görünsün istemiyorum. Efektli bir şeyler olsun istiyorum. Bunu bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Dilerseniz e, yukarıdan itibaren başlatarak, yani şu boşluğu da doldurarak aşağıya efekt veriyormuş gibi, böyle buğulanıyormuş gibi bir efekt de verebilirsiniz. Ama bence ne olursa olsun şu ilk yazdığımız yapay zeka yazısına oranla çok daha güzel ve göze hitap eden bir yazı oldu. Umarım açıklayıcı olmuştur. Bu dersimizde CapCut kullanarak hızlı bir şekilde altyazıyı saniyeler içerisinde nasıl ekleyeceğimizi göreceğiz. Ben tekrar masaüstü uygulaması kullandığımı hatırlatıyorum. Masaüstü uygulaması olmasa bile telefonlarınızda aynı şeyi yapabiliyorsunuz. İlk önce yapmam gereken şey yeni bir proje başlatmak. Başlattığım bu projenin sonrasında ilk olarak import diyerek ben bir ses ekleyeceğim. Hemen şu sesi ben buraya ekliyorum. Ekledikten sonra bakın aşağıya çekmem gerekiyor. Hala benim videomda ses yok. Görünürde bir ses yok. Bunu aşağı doğru çekersem artık işlemeye hazır haldedir. Şöyle sesini biraz kısalım, yüksek çıkmasın diye. Durdurdum. Arka planda hafif bir cızırtı var. Öncelikle sesimizi iyileştirmemiz lazım. Nasıl iyileştireceğiz? Bir öncekinde gelen hışırtılı ses artık yok.
Bunu kullandıktan sonra artık şimdi benim eklemem gereken bir altyazı var. Bu altyazıyı nasıl ekleyeceğim? Sesimi artık seçtim. Metin eklemem lazım. O yüzden metin alanına giriyorum. Girdikten sonra Auto Caption kısmı var. Geldikten sonra benim dilim neyse, seslendirdiğim dil neyse, ben İngilizce seslendirdiğim için İngilizceyi seçiyorum. Eğer herhangi bir altyazınız varsa Clear Current Captions, yani altyazıları temizle diyeceksiniz. Ama benim şu an herhangi bir altyazım olmadığı için oluştur diyorum. Bunu, bu altyazılarda sizin yapmanız gereken tek şey, şurada eğer ki varsa bir harf hatası, varsa ki bir telaffuz hatası, onları düzeltmek. Burada olan özellikler var zaten. Biz özellik ekle diyeceğiz. Ekran diyelim. Zaten hemen kablosuz ekran çıktı. Bir tik attık ve ekle dedik. Bilgisayarımızın hızına göre değişecektir. Bunu ekledikten sonra yapacağımız adımı birazdan göreceğiz. Ekranımız eklendi. Telefonumuzdan, ben Samsung kullanıyorum. Aşağı doğru indirdiğinizde bildirimler panelinde Smart View var. Buna benzer bir share tarzı uygulama kendi Android cihazlarınızda muhtemelen vardır. Buna tıkladığınızda zaten e, telefonunuz gerekli yönlendirmeleri yapacaktır. Bağlanmak istediğiniz cihaza bağlanacaktır ve bu şekilde e, kendi ekranınızı bilgisayara yansıtacaksınız. Ben web mağazasına gidip uzantımı bulduktan sonra Chrome'a ekle diyorum. Uzantı ekle dedim. Burada bir ilerleme çubuğu göreceğiz. Dolduktan sonra buradaki uzantılarımın arasına eklenecek kendisi. Eklendikten sonra bunu pinlemeyi unutmayacağız. Nasıl yapacağız pinleme işini? Buradan uzantılar yazan bu puzzle parçasına tıkladığınızda tamamlansın yükleme. Evet. Tekrar puzzle parçasına tıklıyorum. Kendi uzantımı bulduktan sonra pinliyorum. Pinlediğimde artık burada bütün uzantılarımı bulabilirim demektir. Şurayı kapatalım artık. Bununla işimiz yok. Şimdi çalışıp çalışmadığına bakalım öncelikle. YouTube Premium abonesi değilim şu an bu hesabımla. Çünkü üye olun dedi. Aynı hesapla ben şöyle bakın bir video açacağım.
Reklamsız bir şekilde başladım. Şimdi bazen şöyle bir sıkıntı oluyor. AdGuard eklediğimiz halde YouTube'daki hiçbir reklam engellenmiyor. Bunun için ne yapacağız? İnternet hızımıza bağlı, yapay zekanın hızına bağlı, şarkının uzunluğuna bağlı gibi birçok faktörümüz var. Şarkımızı buraya yükledikten sonra yapacağımız işlem müziği vokalden ayırmak. Zaten şu an bana ayırmış halde verdi. Ben istersem hatta şöyle müziğin sesini kısalım çünkü size büyük bir ihtimalle fazla gelecek. Bu halini önce bir dinleyelim. Şarkıyı attığımda çift dalgalı olması lazım şu şekilde. Stereo dediğimiz kısım oluyor burası. Çift dalgalı olması lazım bunun. Ve bu çift dalgalı sesi bizim ayırmamız gerekiyor. Bakın tıkladığımda tek bir dosya halinde. Bunu şu yukarıdaki sol alandan tıklıyorum. Çift kanallıyı tek kanallıya yani monoya dönüştürüyorum. Bakın artık tıklanabilir iki ayrı parça oldu bu. Tıkladıktan sonra bunu alttakini boydan boya seçiyorum. Seçtikten sonra etkiler alanına giriyorum. Özel diyorum, evir diyorum ve artık hazır. Ben bunu neden ekledim? Ekleme sebebim şu. Bu eklediğim şarkı benim vokalli hali olduğu için, şarkımın vokalli hali olduğu için kelimeleri daha net duyacağım ve e, buradaki kesme işlemini daha rahat yapacağım. Benim şarkım şuydu sanırım. Hemen silelim. Tekrar başa alalım. Karaoke oldu mu? Diyorum. Şöyle örnek vereyim. Diyelim ki ben e, yedi haftalık bir günlük plan hazırladım. Fakat bu hazırladığım günlük planların her biri üç sayfa ya da bir sayfa, tek sayfalıklar. Ve ben bunları çıktı alırken zorlanacağım. Aç kapa aç kapa yapmak istemiyorum ya da kağıt israfı yapmak istemiyorum ama her birini de tek tek kopyala yapıştır yapmak istemiyorum. Nasıl yapacağım bunu? Nesne kısmı var. Nesnenin yanındaki toggle liste tıklıyorum ok işaretine. Dosyadan metin diyorum. Gördüğünüz gibi fare imlecim nerede bitiyorsa hemen onun altına devamını getirdi. Bugün bilgisayar ekranı üzerinde kullanabileceğimiz kısa yolları öğreneceğiz. İlkiyle başlıyoruz. İlki bilgisayarımızda bir ekran kaydı yapma özelliği. Windows tuşu var bilgisayarlarımızda. Bilgisayarımızdaki bu Windows tuşu C T R L'nin genelde hemen sağında bulunuyor. Windows tuşu ile beraber yanındaki alta ve R tuşuna, R harfine aynı anda basıyorsunuz.
Ve ekran kaydınız sağ üstte göründüğü gibi başlıyor. İstersem sesi kapatabilirim, istersem sesi açabilirim ya da kaydı sonlandırabilirim. Bu söyleyeceğim şeyi belki de oyun oynayanlar, ödevini yapıyorum diye görünüp de yapmayanlar kullanabilirler diye hile olarak vereceğim. Windows tuşuyla beraber D harfini aynı anda basıyorum. Hızlı bir şekilde bana masa üstünü gösterdi. Hocam, açtığımız yerde simge durumuna küçültten ne farkı var? Simge durumuna bazen belki küçültmeyebilir, bilgisayarımız yavaş olabilir. Böyle durumda Windows ve D kombinasyonu hızlı bir şekilde iş göreceği için işini riske atmak istemeyenler belki de kullanmak isteyebilirler. Çalıştır klasörünü bir görelim. Çalıştır komutunu görelim daha doğrusu. Windows başlangıç kısmına geldim. Windows tuşuna da basabilirsiniz bunu yapmak için. Çalıştır komutu veriyorum. Enter diyorum. Aşağıda zaten görünüyor. Yüzde temp yüzde seçeneğiyle yüzdeyi yapmak için üst karakteri kullanmamız gerekiyor. Üst karakter shift oluyor. Shift ile beraber hangi rakamın altındaysa, ben de şu an beşte. Shift ile beraber beşe basarsam ben yüzdeyi oluşturmuş oluyorum. Tamam diyorum. Çıkan sayfa üzerinde şöyle büyütelim. Çıkan sayfa üzerinde bulunan bütün klasörleri kontrol A ile seçiyorum ve delete diyorum ve hepsini siliyorum. Bugün speech to text, yani konuşmadan metne özelliğini kullanabileceğimiz üç farklı araçtan bahsedeceğim. Neden üç farklı araçtan bahsediyorum? Her zaman yaptığımız gibi hangisi işimize yararsa onu kullanmak istiyoruz aslında. Belki birinden biri bir gün kapanır, kullanılamaz hale gelir. Yine diğer seçenekleri de bilelim istiyorum. Öncelikle mikrofon ayarlarımızın yapılı olduğundan emin oluyoruz. Belki internete bağlı olduğumuzdan emin olmamız gerekebilir. Mikrofon ayarlarımız, her şeyimiz tamamladıktan sonra sayfada size gösterilecek olan bütün uyarıları dikkate almanız gerekiyor. Genelde sol üst köşede bu sayfa sizin mikrofonunuzu kullansın mı diye bir uyarı da bulunuyor. Bazen farkında olmadan onu engelleyebiliyoruz. Böyle bir durumda bu yıldızın hemen yanında bir mikrofon simgesi ve üzerinde bir e, olumsuzluk, yani bu mikrofonun kullanılamadığını belirten bir çarpı işareti oluyor. Buraya tıkladığınızda, erişimine izin verdiğinizde mikrofonu kullanabiliyorsunuz. Hi, comma, is everything okay? Question mark. New line. So, are you there? Are you listening to me? Period. It doesn't require a period, but I just put a comma.
I guess it works. Görmüş olduğumuz gibi İngilizce Türkçe'ye göre çok daha güzel tıkır tıkır işliyor. Havada mis gibi çiçek kokusu var. Yeni satır. Görmüş olduğunuz gibi yeni satıra iniş yapamadık. Eğer açın bir yapay zeka programını, uygulamasını. Gemini olur, ChatGPT olur, Bing Copilot olur. İstediğiniz bir tanesini açın. Şu an hepsi sesle yazma özelliğini aktif bir şekilde kullanıyor. Buradan mikrofonun aktif olduğundan emin olduktan sonra mikrofonumuzu kullanalım bakalım. Sadece büyük bir ihtimalle noktalar, virgüllere dikkat edemeyeceğiz. Eğer çok da önemli değilse bizim için bunu bu şekilde kullanabiliriz. Hadi deneyelim o halde.